Evet. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, Türkiye genelinde gönderim gündeme devam ediyoruz. Bunu Bursa'ya gönderiyoruz. Ee, efendim anahtar efendim de yirmi adet anahtar
Efendim Nevzat Bey?
yirmi adet gönderiyoruz.
Bir dosya varsa verin.
Arkadaşımız daha önce almış, beğenmiş, beş, on, on beş, yirmi adet gönderiyoruz. Ayrıca bugün efendim iki Mart e, iki bin on beş mesela arkadaş daha önce anahtar tüy aldığı için daha mesela anahtar tüy, tüy yok edici mesela fazla kalmış diye bunu da artık özel alıyor. He, onu da yapıştır. Tahsilatı kargo pardon. He. Ayrıca arkadaşlar kimisi mesela anahtar tüy yok edici fazla ayrı alıyor. Şu gördüğünüz gibi efendim. Hı. Ayrıca efendim anahtar e, tüy dökücü efendim yirmi adet. Diğer e, gönderiler de var. Onları da şimdi çıkaracağız. Geç şu anda makinemizi onları da şimdi hazırlayacağız. Kargo biraz yoğunluk var. Hı. Ayrıca maske, Lamos yüz maskesi özellikle Lamos sivilce kremi birlikte göndermekteyiz. Temizleme losyonu küçük arkadaşlar. Şimdi bugün de kargo biraz yoğundur. Kargo yoğundur. Bugün efendim bugün efendim iki Mart iki bin on beş Aras Kargo'dan günlük göndermeye devam ediyoruz. Bu arada e, Türkiye genelinde göndermeye devam ediyoruz. Çünkü gündemimiz budur. E, özellikle arkadaşlar bizi sıfır beş otuz üç iki altmış iki seksen beşten arayabilirsiniz. WhatsApp'tan takip edebilirsiniz. Facebook'tan ayrıca kozmetik nokta com orada da efendim takip edebilirsiniz. Zaten internette bu videoyu atıyoruz YouTube'a, Live YouTube'a atıyoruz, İzlesene atıyoruz, Facebook'a atıyoruz, e, Google'ye atıyoruz. Kozmetik Bank olarak sizlere natürel bir şekilde ürün satmaya devam ediyoruz efendim. Evet arkadaşlar, kargodan çıktı. Kargo genelde bazen çok yoğundur. Rahat konuşamıyoruz. Tanıtım yaparken de biraz anormal bir şekilde arkadaşların da işi yoğun oluyor. Şimdi dediğiniz gibi az önce kargo gönderimi gibi mesela tüy dökücü arkadaşımız yıllar önce almış. Tekrar toptan alıyor veya çevresine veriyor. Ve Kozmetik Bank olarak dünyanın en iyi efendim ürünleri sizlere sunmaktayız. Anatürel tüy dökücü, tüy yok edici. Ayrıca e, sivilce kremi Lamos, ayrıca Lamos yüz maskesi, Üse Natürel saç losyonuyla birlikte size diyoruz efendim sıfır beş otuz üç kırk iki altmış beş seksen beş bize çağrı atın, size ürünleri gönderiyoruz. iki Mart iki bin on beş Abdullah Kızılay Aras Kargo'dan. Saygılar.